O halde böyle iddialara kulak vermeyelim. Bizi saptıran bu inançlara, rabıta adı altında Müslümanlara yanlış bilgi verenlere asla inanmayalım. Rabıta dinde yoktur. Rabıta şirktir. Allah ile kul arasında asla bir rabıta, bir bağlantı olamaz, aracı olamaz. Allah ud'u li estecib lekum, siz bana dua edin, ben de duanıza icabet edeyim buyuruyor. Ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni qarib. Eğer kullarım ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana beni sorarlarsa de ki o Allah yakındır. Allah subhanahu ve teala kullarına yakın, dua edebiliriz. Ama böyle efendi ve mürit arası ilişkiler, rabıta ve onun fiziksel olarak efendinin müritten, müridin de efendiden etkilenmesi hadiseleri birer hikayedir. Birer öyküdür ve delile dayanmayan öyküdür. İnsanlar bugün bunlara değer veriyorlar ve bunları kutsuyorlar. Allah için Müslüman kardeşlerimizin bunlara dikkat etmesi gerekir.